Dünya Bilimsel Tavukçuluk Derneği, Türkiye Şubesi.
Evet, şimdi kısa olarak diyelim bu kanatlı üretimde yapay zeka uygulamaları neler olabilir? Ondan bahsetmeye çalışacağım. Ama şunu da söylemem gerekiyor tabii. Ben bu alanın gerçekten çok yabancısıyım. Hani sürçülisan edersek affola. Yanlış terimler kullanırsam kusura bakmayın. Hani ben biraz öbür taraftan geliyorum. Öyle değerlendirirseniz sevinirim. Bununla ilgili neler söylenir bir bakalım. Şimdi burada birkaç başlıktan bahsedeceğim. Bir tanesi kanatlı üretimde yapay zeka uygulamaları. Alt başlık olarak da hassas hayvancılığa bir göz atacağız. Hastalık tespitine, akıllı beslenmeye, çevre kontrolüne, yumurta üretimine ve tedarik zincirine göz atacağız. Ondan sonra birkaç tane şirketten bahsedeceğim. Yapay zeka uygulamalarını gerçekten bu kanatlarda uygulamış. Üçüncü olarak da demin arkadaşımız da aslında temas etti, enerjiye ve internete ihtiyacımız var diye. Yapay zeka uygulamalarının sahadaki zorluklarından biraz bahsedeceğiz. Sonra da gelecekte hani biraz da geleceğe projeksiyon olarak neler olabilir, azıcık ondan konuşacağız diyelim. Bununla ilgili motivasyonumuz ne? Kanatlı üretimde hani yapay zeka için motivasyonumuz olması gerekir. Verimliliği arttıracağını değerlendiriyoruz ki genellikle elimizdeki veriler de bunu destekliyor. Gerçek zamanlı izlem olursa kümes hayvanlarının sağlığını daha iyi takip ettiğimiz ifade ediliyor. Atığı ve çevresel etkiyi azaltıyoruz bu üretimi yaparken. Ve hastalık önlenmede de katkıları var. Burada peki hangi yöntemler kullanılıyor? Hani ana başlık olarak geçecek olursak ki bunların bazılarını demin söylemiştik. Makine öğrenmesi yaygın olarak kullanılıyor. Çünkü elimizde epeyce istatistik veri var, tablolar var. Onlardan veri çıkartımları yapılabiliyor. Bilgisayarlı görü eğer yeterli kameralarımız varsa yapılabiliyor. Nesnelerin interneti dediğimiz çok küçük sensörlerle yürütülen internet hizmeti ve bunların verilerin toplanması yine burada kullanılabiliyor. Ve imkan varsa robotik uygulamaları yapılabiliyor. Robotikle ilgili orada bir parantez açmak lazım. Robot dediğimiz zaman çevresiyle etkileşime geçen ve anlamlı tepkiler veren mekanikten veyahut cihazdan aslında bahsediyoruz. Hani mesela araç örneği üzerinden, otomobil örneği üzerinden gidecek olursak 1950'lerdeki otomobil bir robot diye düşünülemez. Çünkü tam kontrolü sürücüsünün elinde ve işte onun aslında komutlarını yerine getirmeye çalışıyor. Ama söz gelimi şimdi hız sabitleyiciler var.
Şerit takip sistemleri var. Bunlar küçük küçük robotik uygulamalar aslında. Çünkü çevreyi algılıyor ve çevreye göre anlamlı bir tepki veriyor otomobil. Bunun da uç noktası siz de biliyorsunuz tam otonom araç. Yani aslında sürücüyü hiç zahmete sokmayan ve kendisi ilerleyen, çevreyi tam algılayan araç. Dolayısıyla hani işin içinde mekanik olması iyi ama çevrenin anlamlı bir şekilde algılanması ve ona göre tepki verilmesi gerekli. Yani robot diyebilmemiz için onu da vurgulamış olalım. Şimdi kısa kısa kanatlıda yapay zeka uygulamaları nasıl olabilir? Ondan bahsetmeye çalışalım. Bir ana başlık hassas hayvancılık olabilir. Dolayısıyla elimizdeki verinin anlamlı bir şekilde ölçülmesi, değerlendirilmesi, bundan çıkarımlar yapılması, mümkünse üretimin optimize edilmesi bu yolla sağlanabilir. Başka neler yapılabilir? Yapay zeka eliyle sürü davranış mesela takip edilebilir. Anormal davranışlar, hani uyuşukluk, saldırganlık, normal sürecin dışındaki davranışlar yapay zeka eliyle kamera üzerinden söz gelimi takip edilebilir. Bu bize bir miktar fikir verebilir sürünün genel sağlığı hakkında. Makine öğrenmesi hastalık tespitlerinin erken sağlanması için kullanılabilir. Bazı ön belirtilerin sensörler yardımıyla alınması hastalıkların erkenden belirlenmesine, mümkünse birey çözünürlüğünde belirlenmesine yardımcı olur. Bu da sürünün bütün bir salgından etkilenmesini engelleyebilir. Eğer imkan varsa ses analizi yapılabilir. Tabii kanatta ne kadar mümkün bilmiyorum. Büyük başta belki daha mümkün olabilir. Çünkü hayvan küçüldükçe veri toplamakta bir hayli zorlaşıyor anlaşılan. Büyüme ve ağırlık takibi yapılabilir. Burada tabii tartı sistemleri muhakkak kullanılıyor. Ama aslında kamerayla da bir ölçüde büyüme takibi yapılabilir ve ona göre yem ayarlamasına söz gelimi gidilebilir. Eğer bireysel yemleme imkanı tabii ki varsa o zaman tartıda daha iyi bir noktaya gelinebilir diye değerlendiriyoruz. Yapay zeka desteğiyle bu hayvancıkların, tavukların streslerini ve refah durumlarını takip edebiliriz. Sıkıntı içindelerse onları rahatlatacak önlemler alabiliriz diye düşünüyoruz. Burada tabii ölçülebilir bir takım şeylerin olması lazım. Yapay zeka desteği alacağımız zaman daima sensörlere ve onların nesnel ölçümlerine dayanmak zorundayız. Bunları yapabiliyorsak bir takım imkanlar önümüze çıkıyor. Dolayısıyla maliyetleri azalttığını görüyoruz hassas hayvancılıkta ve gerçek zamanlı çıkarımlar yapabildiğimizi görüyoruz. Bir başka alt başlık yapay zeka uygulamalarında kanatlı hayvan üretiminde yapılmak üzere hastalık tespiti ve sağlık yönetimi diye değerlendirebiliriz.
Burada eğer sensörlerimiz müsaitse sürü sağlığını gerçek zamanlı olarak takip edebiliriz ve bazı önlemleri erkenden alabiliriz. Burada bazı önlemler elle de yapılabilir. Yani sahaya gidecek görevliler tarafıyla da yapılabilir ama bunun hem maliyetinden uzaklaşmış oluruz hem de rutin bir şekilde yapılmasını sağlayabiliriz. Eğer imkan varsa yine kuşun duruşundan, davranışından, hareketinden, cilt renginden belki hastalık tespiti yapılabilir. Bunu tabii uzmanlar olarak siz değerlendireceksiniz eğer mümkünse. Eğer bir veteriner hekimimiz kuş üzerinde bu verileri sadece tabii başka verileri değil, kan ve diğer verileri değil, bu verileri kullanarak bir kanaate varabiliyorsa onun uzmanlığını yapay zeka alanına aktararak bir miktar erken hastalık tahmini yapma ihtimalimiz olabilir. Eğer termal kamera kullanma ihtimalimiz varsa o zaman sürüdeki veya bireylerdeki sıcaklık değişimlerini takip edebiliriz. Bu da sağlıklarına ilişkin bize bir miktar fikir verebilir. Buradan çıkarımlar yapabiliriz. Hasta bireyleri belki sürüden uzaklaştırabiliriz. Bununla ilgili yapılmış bazı çalışmalar var. Hani termal kamerayla. Kamera görüntüsünü nasıl tabii değerlendireceği biraz uzman verisine de dayanıyor. Evet, salgın meselesinden bahsettim. Mesela şöyle bir çalışmaya denk geldim. Kümes hayvanı durulama suyu diyor. Herhalde var böyle bir şey. Ben burada gördüm. Bu durulama suyunun yeterli temiz olmaması başka sorunlara yol açıyormuş. Buradaki mikrop riskini diyelim değerlendirmek için yapay zeka uygulaması geliştirmişler. Bu tabii daha da ileri taşınabilir. Eğer giyilebilir cihazlar varsa, ki kanatlar için ne kadar mümkün bilmiyorum. Büyük başlar için daha mümkün olabilir bu. Yine de giyilebilir küçük sensörler konuluyorsa o zaman birey çözünürlüğünde takip mümkün olabilir. O vakit bu akıllı sensörler bu bireyin abartılı hareketlerini, yanlış hareketlerini diyelim veyahut abartılı yeme içmesini takip edebilir, beslenmesine müdahil olabiliriz. Burada mesela böyle bir çalışma yapılmış, giyilebilir sensörler kullanılarak yumurta tavuğu aktivitesi tanıma denmiş ama tabii bu sahada çok sayıda tavuk için ne kadar uygulanabilir onu gerçekten bilemiyorum. Bu deneysel gibi görünüyor. Aşı ve tedavi optimizasyonunda yine yapay zekadan demin söylediğimiz yaklaşımlarla faydalanılabilir.
Evet, hastalık tespitinde faydalanıyoruz. Manuel kontrollerden uzaklaşmış oluyoruz. Bir başka şey, yapay zeka uygulamaları kanatlılarda akıllı beslenme sistemleri. Burada esasında iş dönüp dolaşıp bireyden ne kadar veri alacağınızla ilişkili. Eğer bireyden sağlıklı veri toplayabiliyorsanız o zaman akıllı beslenme sisteminde gerçekten etkin bir şekilde yönetmek mümkün olur. Dolayısıyla kuş çözünürlüğünde veya birey çözünürlüğünde ne kadar tüketim yaptıklarını takip edebiliyorsak bir sonraki yemlemede bu aşırı tüketim önüne geçebilir, yem maliyeti de düşürülebilir, bireylerin hastalanması da engellenebilir diye düşünüyoruz. Yine bireylerin yem tüketimi takip edilebiliyorsa iştahlarındaki değişim hastalığa da işaret edebilir. Bu da sağlık konusunda bize destek atabilir. Yem israfını azaltmak için yine yapay zekadan faydalanabiliriz. Birey doyduğu zaman optimum beslenmeye ulaşmıştır deyip obeziteden ve yem israfından uzaklaştırmamız mümkün olabilir. Eğer çiftliğimizde varsa oradaki IoT sensörleriyle, bunlar nem sensörleri olabilir, sıcaklık sensörleri olabilir çok sayıda, bağlantı kurularak çiftliğin genel durumu takip edilebilir. Çiftlikteki beslenme eğilimleri takip edilebilir. Burada mesela aşırı sıcakta yem azaltılabilir diyor. Herhalde tavukçulukta da böyledir, bilemiyorum. Yani biz insan olarak öyle yapıyoruz. Aşırı sıcakta biraz azaltmaya çalışıyoruz. Herhalde kanatlarda bu şekilde yem azaltımına gidilebilir eğer sensörler o şekilde gösteriyorsa. Rahat veri alabileceğimiz ve kontrol yapabileceğimiz bir alan çevre kontrolü tabii. Çünkü öbüründe tavuklara, bireylere sensör takmamız lazım. Bunda çiftliğin pek çok yerine aslında sensör koyabiliriz. O halde bunların çevre kontrolü, refah seviyelerinde takip etme şansımız olabilir. Sıcaklığı, nemi, hava akışını takip edebiliriz. Bu durumda eğer bir ısı stresi yaşıyorlarsa onu önceden tespit edebiliriz. Isı kaynaklı ürünler olacaksa belki müdahil olabiliriz. Eğer ölçecek sensörlerimiz varsa amonyak, karbondioksit seviyelerine belki bakılabilir. Hayvanların yaşadığı ortamı değerlendirmek için bunun da faydası belki görülebilir. Akıllı aydınlatma da faydalı olur diye değerlendiriyoruz. Çünkü hayvanların günlük ritimlerine bu aydınlatmanın muhtemelen ciddi katkısı var. Bunu da yapay zeka eliyle yaparsak daha yüksek verimde üretim yapmamız mümkün olabilir. Su kalitesi için de yapay zeka kullanılabilir. Tabi burada yine iş dönüp dolaşıp sensöre geliyor. Su kalitesini ölçebilecek sensörlerimiz mevcutsa o zaman çiftliğimizdeki suya ilişkin, sulamaya ilişkin süreçleri daha iyi algılayabiliriz.
Yapay zeka destekli davranış analizi yapılabilir. Pek çok canlı için bu yapılabiliyor aslında. Bunun için hazırlanmış kütüphaneler de var. Yani sinek için, fare için gördüm. Herhalde tavuk için de olur ki tavuk daha iri yapılı bir hayvan onlara bakarak. İşte demin öğrendiğimiz derin öğrenme yaklaşımlarıyla hayvanın iskelet yapısı tahmin edilebiliyor ve aşağı yukarı hareketleri çıkartılabiliyor. Dolayısıyla eğer böyle bir imkan varsa hayvanların hareketlerini takip edebiliyorsak sağlıklarını, enerji tüketimlerini de takip edebiliriz. Eğer çok soğukta bir araya toplanmışlarsa belki üşüdüklerine işaret olabilir. Bunlar yine kamera eliyle takip edilebilir. Gürültü ve stres takibi yapılabilir. Bir başka şey yumurta üretiminde ve kuluçkahane yönetiminde yapay zekanın kullanımı. Burada tabii yumurta üretimi ve kalitesinin iyileştirilmesi hedefleniyor. El işçiliği azaltmak, otomasyonu arttırmak öncelikle düşünülüyor. Sınıflandırma için kullanılabilir. Yumurtaların çatlak olanları, kusurlu olanları yine bilgisayarlı görü sistemleriyle tespit edilebilir ve sürece dahil edilebilir. Yumurtalardaki kusur ve döllenme olup olmadığını da eğer mümkünse yapay zeka eliyle tespit edip bu yumurtalara müdahil olunabilir ve kuluçka verimi arttırılabilir. İyi ölçüm alacağımız şeylerden biri iklimlendirme, nem, sıcaklık, bunlar ölçüm rahatlıkla alınabilir. Bu durumda yaşadıkları iklim iyi ölçülür. Dolayısıyla yumurta üretimine katkısı olacağı değerlendiriliyor ve üretimin artacağı değerlendiriliyor. Bireylerin yumurtlama ve yumurtlama verimleri ölçülebilir. Tabii birey çözünürlüğünde veri toplayabiliyorsak, zaman içinde bunu biriktirebiliyorsak ve bunlar ileriye dönük değerlendirilebilir. Bir ihtimal bu yumurtlama verimi yüksek olan bireylerin işaretlenmesiyle ileride belki bunların çoğaltılması yoluna da işaret edebilir. Civciv cinsiyeti belirlemek mümkün olabilir yapay zekayla, yani bir tür muayene benzeri süreçte bu da değerlendirilebilir. Hastalık önlemeden bahsettik. Yumurta üretiminde optimum beslenme yapay zeka desteğiyle sağlanabilir ve ışık maruziyeti yine yumurta üretimi için iyi olarak ayarlanabilir.
Bu ana başlıktaki son alt başlık da tedarik zinciri. Burada tabii hem üretimden sonraki tedarik zinciri hem de üretim besleyen tedarik zinciri değerlendirilebilir. Dolayısıyla yapay zeka yardımıyla, yani daha çok makine öğrenmesi yardımıyla, yöntemleriyle aslında tedarik zincirindeki problemler öngörülebilir veya erken siparişler verilebilir. Eğer sahadan ve tüketiciden veri almak da mümkünse o zaman talep tahminleri de yapılabilir. Talep tahmini yapılabilirse üretim de ona göre düşürülebilir veya arttırılabilir eğer mümkünse. Bu kaynak kullanımını optimize hale getirebilir diye değerlendiriyoruz. Hayvan lojistiğinde ve taşımacılığında da yapay zekadan faydalanılabilir. Burada demin işte Google Maps örneğini vermiştik. Rotaları ve sıcaklıkları eğer yapay zeka desteğiyle optimize edebilirsek hayvanlarımızı sağlıklı, sıhhatli bir şekilde yerlerine ulaştırırız diye düşünüyoruz. Soğuk zincirde kullanabiliyoruz. Soğuk zincir yöntemleri yapay zeka ile desteklenebilir. Eğer yine tüketiciden veri alabiliyorsak fiyat optimizasyonunda da bunu kullanabiliriz. Tüketime göre kar maksimizasyonu için fiyat tercihi de yapılabilir. Tedarik zincirlerinde izlenebilirlik ve şeffaflık için yapay zeka kullanılabilir. Tüketicinin bu yönde talepleri de oluyor. Benim yumurtam nereden geldi diye. Dolayısıyla onun geçmişini belki sunmak mümkün olabilir. Şimdi burada birkaç tane şirketin adını anmak istiyorum. Dünyada uygulama yapmış. Siz zaten bu konulara vakıfsınız. Bir JD.com diye şirkete denk geldim. Blok zincir uygulaması yapmışlar tavuklar için. Burada şimdi blok zincirle ilgili bir parantez açmam lazım. Hani niye bu gündemde Bitcoin olarak filan sağda solda duyuyoruz ama işin başka bir yönü var tabii. Şimdi hesaplama işinde birkaç tane paradigmamız var. Bu paradigmalardan bir tanesi makinemizi tek başına çalıştırdığımız, yani kendi bilgisayarımızda çalıştığımız paradigma. Bu zaten kullanabiliyoruz. Bir başka yaklaşım daha çok bankacılıkta kullandığımız sunucu istemci yaklaşımı. Yani ben Ziraat Bankası'ndan bir hizmet almak istiyorsam aslında onun sunucusuna bağlanıyorum ve işlemleri Ziraat Bankası'nın sunucusu yapıyor. Ben istemciden sadece görüntüleri görüyorum, belki verileri giriyorum, bu kadar. Dolayısıyla hesaplama yükü sunucu tarafında. Üçüncü paradigma dağıtık hesaplama paradigması. Bu henüz yaygın değil. O yüzden bu konuyu şimdi açmak istedim. Blok zinciri de biraz böyle çalışıyor. Bu tarz bir hesaplama mimarisinde esasında bir sunucu yok. Şöyle düşünebilirsiniz. İnternet genelinde yayılmış bilgisayarlar, tabii bu işe Adanmış, yayılmış bilgisayarlar bir dayanışma halinde bir hesaplamayı yapmaya çalışıyorlar. Öyle değerlendirilebilir. Dolayısıyla bir merkezi sunucudan bahsedemiyoruz. Çok sayıda dayanışan dağıtık bilgisayardan bahsediyoruz. Hal böyle olunca bunlardan bir tanesi bozulursa, arızalanırsa bir problem yaşamıyoruz esasen dağıtık hesaplamada. Sunucu mimarisinde bu şekilde değil. Eğer sunucumuzun olduğu bilgisayar arızalanırsa tamamen çökmeye doğru gidiyoruz açıkçası. Ama dağıtık hesaplamada iş böyle değil. Blok zincir de böyle bir uygulama. Yani dolayısıyla Bitcoin'in şu anda bir ne bileyim merkezi bankası yok dünyada söz gelimi. Bu pekala tedarik zincirlerine uygulanabilir. Dolayısıyla aslında merkezi bir bilgisayar olmadan da bu işler yürütülebilir. Bu zaman içinde maliyetleri arttırır. Bunlar azaltır, düzeltiyorum. Bu henüz biraz geleceğe yönelik bir projeksiyon gibi duruyor ama olacak gibi açıkçası. Akıllı beslenme için yine Tyson Foods diye bir şirketin uygulamasını gördüm ABD'de. Yine Hollanda'da başka bir Vencomatic Group diye bir çalışma gördüm. Onlar da sürüde bir tür erken hastalık tespiti yapmayı başarmışlar. Öyle bir çalışmaya denk geldim. Brezilya'da BRF diye bir şirket tedarik zincirinde faydalanmış. Onlar herhalde son tüketiciye kadar bu işi götürüyorlar. Dolayısıyla soğuk zincir de bu işin içine dahil. Bir de bu yapay zeka işinde kısıtlamalar, sınırlamalar ne olabilir? Bir arkadaşımız enerjiyle ilgili sormuştu. Burada bazı zorluklar var tabii. Bir tanesi bu işi yapacak kişilerin yapay zeka ve uygulamalarını benimsemesini tabii sağlamak bir miktar zor olabilir. Bunun için zorluklar yaşayabiliyoruz. Bir başka şey, ben her aşamada aşağı yukarı söyledim, sensör almamız lazım. Bir takım yerlere ısı sensörü, nem sensörü, belki bireylere ayrı ayrı sensörler dedim. Bunların hepsi tabii ilk yatırım maliyetini geleneksel üretimle kıyaslayınca arttırıyor. Bu da bir zorluk. Küçük ölçekli yerlerde belki bu yapay zeka uygulamalarını henüz yapmak mümkün olmayabilir. İşte bu yatırım maliyetleri yüzünden. Bir başka şey, sensörlerden eğer veri toplayacaksak veri kalitesi tabii çok önemli. Yani işte demin bazı çok iyimser uygulamalardan bahsettik. Dedik kamera koyalım, işte tavuğumuzun hareketlerini takip edelim, enerji tüketimini tahmin ederiz. Ama günün sonunda kameranız kirlenirse veyahut iyi veri toplayamıyorsanız burada yapacağınız ölçümler artık yavaş yavaş kalitesini yitirmeye başlayacak. Dolayısıyla sizin yaptığınız tahminler de geçerliliğini yitirmeye başlayacak. O yüzden ilk yatırım yaptıktan sonra da bu verinin kaliteli bir şekilde toplanıyor olmasını sürdürebilmemiz gerekiyor. Bu da bir tür zorluk açıkçası karşımıza çıkan. Çok önemli bir zorluk bu herhalde. Mevcut çiftlik sistemleriyle nasıl entegre edeceğiz? Çünkü halihazırda çalışan, yaşayan bir çiftlik var. Onların kendine göre bir düzenleri var. Burada canlı dönüşüm nasıl gerçekleştirecek? Bu gerçekten hani bir ekibin uzmanca oturup tartışması gereken bir şey. Sıfırdan yatırım yapmak belki belli konularda daha kolay ama bir çalışan çiftliğe dönüştürmek ciddi zorluk yaratabilir.
Teknik uzman gerekebilir. En azından verilerin takibi, girişi, değerlendirilmesi için böyle personele de ihtiyacımız olacak. Onların eğitimi gerekli olacak. Biraz etik endişeler olabiliyor. Tedarik zincirinde veri gizliliği sağlanabilir mi, sağlamaz mı? İş kayıpları olur mu, olmaz gibi sorular akla gelebiliyor. Bunlar da miktar endişe. Bir başka şey, güvenilir internet ve bağlantıya bağlılık. Pek çok yapay zeka sistemi internetten servis alıyor, hizmet alıyor. Çünkü esasında hesaplamaları bulut üzerinde bir yere yaptırıyorlar. Öyle olunca siz bu uygulamayı yapacaksanız, yapacağınız çiftlikte kaliteli bir internet hizmeti de olması lazım. Eğer internet bağlı bir hizmet yapacaksanız, demin arkadaşımız ifade etti, enerji sürekli olarak mevcut olmalı. Dolayısıyla güç kaliteniz de iyi olmalı. Uzak ve biraz daha ücra yerlerde bu işlerin yürütülmesi belki çevrim dışı sistemlerle olabilir. Bunlarla ilgili gelişmeler de olacak gibi görünüyor. Karar şeffaflığı, güven sorunları var. Bu da aslında önemli mesele. Bu sadece kanatlı hayvan üretiminde değil, diğer alanları da var. Çünkü veriyi koyuyorsunuz, bir tablo haline getiriyorsunuz. Bundan bir karar alınıyor. Peki, ama bir de uzman görüşüyle verilecek bir karar var. Bakalım bu kararlar örtüşecek mi? Örtüşmediği zaman da yapay zekaya nasıl güveneceğiz? Güvenecek miyiz? Belki de güvenmememiz gerekiyor o noktada. Ölçümler yetersiz veya hatalı. Bu tarz güven sorunları var. Bunların geçirilmesi de önemli. Gelecek için de tabii maddi destekler olursa çiftçilerimize iyi olur diye değerlendiriyoruz. Teknolojik kullanımı arttırma ilişkin. Robotik meselesi biraz daha geleceğe ilişkin duruyor ama olabilir. Hani görüyorsunuz humanoid tabir edilen insansı robotlar üretilmeye başlandı aslında. Dolayısıyla çok basit bir mekanik iş yaptırılıyorsa bir işçiye belki onun yerine humanoid robot da gelecekte çalıştırılabilir, kullanılabilir diye düşünüyoruz. Genetik seçimde belki problemler olabilir veya faydalar sağlanabilir. Bir takım üst ırklara doğru gidilebilir diye değerlendiriyoruz. Blok zincirden zaten bahsetmiştim, onu tekrar geçmiyorum. IoT sistemleri, yani nesnelerin interneti sistemleri kuş sağlığı hareketi ve çevresel faktörler için kullanılabilir. Kişiselleştirilmiş beslenmede yapay zeka kullanılabilir. Yani eğer birey çözünürlüğünde ölçüm yapıyorsanız her kuş için bu yemlenme yapılabilir. Atık yönetiminde eğer imkan varsa, yani bir atık çıkıyorsa onu da yapay zeka ile takibimiz yerinde olacaktır diye düşünüyoruz. Teşekkür ederiz sabrınız için ayrıca. Yani soru varsa ziraatçı hocalarımızdan yanıtlamalarını rica edeceğim. Dediğim gibi alan dışındayım biraz. Buyurun.
Hocam çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Verdiğiniz bilgiler bizim için çok kıymetliydi.
Sağ olun.
Bu arada bir gerçeği daha gördük. Teknoloji çok hızlı gelişirken diğer taraftan da karmaşıklık derecesinin çok arttığını, o nedenle genç meslektaşlarımız çok iyi kendilerini hazırlamaları gerekiyor. Çünkü bu konu yapay zeka 10 yıl, 20 yıl önce konuşurken bugün bu kürsülerde, bu bölümlerde anlatılmaya başlandı. Yani kısa bir süre sonra biz bunlarla yaşayacağız. Belki biz görmeyiz ama genç meslektaşlarım hepsi görecekler bunu. Onun için bir de veri konusuna değindiniz. Orada çok haklısınız. Herkesin bir ağzında veri var ama bizim veriyle kastettiğimiz doğru ve güvenilir veri. En büyük eksikliğimiz o bizim. O konuda, onun konuya da çok önem verilmesi lazım. Bir de bu veriler kimin olacak? Çünkü en son okuduğumda Çinliler drone gönderirken casus drone'la gönderdikleri o tarımla ilgili bilgileri kendi ülkelerine kadar götürebiliyorlardı. Onu da okumuştum ben Çinlilerin yaptığı drone'da. Bu veri nasıl korunacak? O konuda ben görüşlerinizi sormak istiyorum.
Veri meselesi, özellikle veri güvenliği meselesi çok önemli. Onda ciddi açıklar olabilir. Hani bizim evimizde bir kedi maması makinesi var. Ben o makineye şey diyorum, Çin istihbaratı diyorum. Çünkü Çin malı ve esasında sunucu tabanlı çalışıyor. Dolayısıyla bizim veriler hangi sunucuya gidiyor, nereden dinleniyoruz, nereden takip ediliyoruz gerçekten bilmiyorum. O konuda çok haklısınız. Dolayısıyla aslında bu işi hani ulusal bazda çözmek istiyorsak veri güvenliğine de yatırım yapmamız, araştırma yapmamız lazım açıkçası. Yoksa bizden önce başkaları bizi takip eder hale gelebilir. Katkınız için teşekkür ederim.
Sunum için teşekkür ediyorum. Tavukçuluk Araştırma Enstitüsü Uğur Yıldırım. Hocam verdiğiniz veriler zaten biz sahada şu anda kullanılıyor. Etlik piliçte olsun, yumurtacı tavuklarda. Fakat daha hızlı bir ilerleme söz konusu olacaktır. Bugüne kadar 7 yılda bu seviyeye geldiysek 5 yılda belki bunun 2-3 katına gelecektir ama şöyle bir durum söz konusu. Şimdi bir ülkeler arası bir de şirketler arası bir çekişme var, yarış var. Ülkeler arası beni daha çok düşündürüyor. Bugün artık her alanda bir savaş söz konusu. Sadece cephede yapılmıyor bu savaş. Yani Kıbrıs gazisi amiral komutanımız şu anısını paylaştı. Denizaltıda gidiyoruz. Torpidoları gönderdik, geri geldi. Bir de onunla uğraştık biz. Kendi attığımız torpidoyla biz uğraştık. İngilizlerden aldık biz bunu. Sonra söylediğimizde özür dileriz, yanlışlık olmuş. Şimdi bir şey düşünün, siz bunu bir ağla, bulutla bağlıyorsunuz. İnternet her türlü müdahaleye açık ve siz düşünün bir ülkede milyonlarca tavuğu bir gecede halledebilirsiniz. Havalandırmaları kapatırsınız. Ama bizim çiftçimize ya da şirketimize her şey yolunda diyebilir.
Ya da bir şirket diğer şirkete hasımlar, pazar payını düşürmek istiyorum. Yine bu yol yapabilir. Tamam, çok güzel ama bu sistemler zaten bu dediğiniz argümanların her birisi algoritmalarla zaten yapılabiliyor. Teşekkür ederim.
Sağ olun, eksik olmayın. Şimdi tabii burada bahsedilen hani yaklaşımlar sizin de dediğiniz gibi iyi niyet çerçevesinde olursa büyük ölçüde çalışacak yaklaşımlar. Hani hasmane tutumlar olursa bunun için ciddi anlamda tedbirler almak lazım. Savunma sanayinden söz gelimi örnek vereyim. Bazı çalışmalar internete kapalı olarak yürütülüyor. Yani mecburen öyle söyleyelim. Çünkü gerekli verileri indiriyorlar, gerekli dosyaları indiriyorlar. Belli bir salonda işte mühendisler sadece o konu üzerinde çalışıyorlar. Dışarıda hiç veri çıkartmıyorlar. Hatta disk bile çıkartmıyorlar. Dolayısıyla haklısınız. Orayı böyle her tarafı sensörlerle izlenen bir tesis haline getirince eğer oranın veri güvenliği ve dışarıdan saldırı riskini de dikkate veri saldırısı riskini de dikkate alırsak bunu yürütmemiz lazım. Eğer yürütmezsek gerçekten işler sarpa sarabilir. Katkınız için teşekkür ederim. Sağ olun. Hocam teşekkür ederim. Sağ olun. Bütün konuklarımıza tekrar teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun. Sağ olun.
Arkadaşlar, katılım çok güzeldi. Sorular adeta yeni bir bildiri sunacak kadar önemliydi. Hepinize tekrar teşekkür ediyoruz. Tolga Hocama da teşekkür ediyoruz. Mükemmel bir şekilde bizi aydınlattı. İnşallah ileride daha güzel toplantılarda bir arada olacağız. Çok teşekkürler.
Dünya Bilimsel Tavukçuluk Derneği, Türkiye Şubesi.